Sürpriz, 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 sürpriz.
Sürpriz geliyor.
Bugün sürpriz var Deniz'e. Şu anda Deniz'e bir poşetiyle verelim o zaman annesi.
Poşetiyle vereyim böyle. Aç bakalım gözlerini ya. Aç poşetini. Aç aç, ne varmış Deniz ya? Çıkar bakalım içinden ne çıkacak? Ha, ha ne var bunun içinde acaba? Allah Allah, ne yazıyor? Chebby Toys mu yazıyor? Aa. Arkadaşlar ne çi- Aa! Deniz bakar mısın arabaya? Aa! Deniz ne oldu ona? Bak, bak önünü çevir de bir bak. Robot oldu. Arkadaşlarına da gösterelim.
Bas.
Nasıl kapanıyor? Ay. Ama sen oradan basınca mı açılıyor tekrar? Kırdık mı ilk dakikadan acaba? Ay! <laughs> Deniz bu ne? Transformers mı bu acaba? Al kapattım. Deniz bak. Hmm. Hmm, Deniz. Deniz neredesin? O poşetten başka neler çıkıyor Deniz?
Abone.
Aa, da araba. İşte arkadaşım geldi. Arkadaşım hoş geldin. Sen de göster hünerlerini. Hadi göster hünerlerini. Seni mavi araba. Bak bana. Bak bana. Kocamanım. Kocamanım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Deniz bu arabanın da hünerleri var mı? Bu da açılıyor mu? Bu nereden açılıyor ya? Deniz.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Açılıyor. Buraya basman gerekiyor.
Açılıyor.
Bak burada tuş var.
Bak, bas oraya.
<laughs>
Wow! Deniz, gördün mü?
Deniz bak robot oldu. Bak.
Wow! Şu, şu kağıdını kaldıralım da herkes görsün. Deniz bakar mısın? Çok güzel. Hey, seni mavili kırmızılı. Gördün mü? Benim de böyle yeteneklerim var. Çok şıkım. Ben de bir Transformers'ım. Deniz bunu kapatalım tamam mı? Bak kapanınca böyle çok güzel, çok şık bir araba oluyor. Mavileri var, siyahları var. Bunun da böyle yanlarından bastırıp kapatınca mavili kırmızılı bir araba oluyor. Ay! Ay tekrar açıldı. Buna dokunmaya korkuyorum inanın arkadaşlar. Buralarında da böyle. Ay Deniz oraya basınca açılıyor. Wow!
Baba.
Baba. Robot, evet robot. Bu da robot. İkisi de robot. Transformers, ikisi de Transformers Deniz bunların ya. Ne kadar da güzeller. Kapatınca hop içinde kalıyor robotlar. Ondan sonra basınca hop açığa çıkıyor robotlar. Deniz, konuşturalım mı bunları? Hadi gel konuşturalım. Merhaba siyah Transformers. Ben mavi Transformers'ım. İçimde kırmızı renkler var. Senin içinde başka ne renkler var? Hangimiz daha güçlüyüz sence? Ben buradan bir zıplıyorum, ta denizin arkasına gidiyorum.
Baba adı.
Robot oldun. Sen de robot oldun. Wow, senin karın kasların ne kadar güzelmiş ya. Çok mu ağırlık çalışıyorsun? Çok mu ağırlık çalışıyorsun? Çok mu ağırlık çalışıyorsun sen ya? Nasıl bu kadar güçlü oldun? Sen benden güçlü müsün? Benden güçlü müsün? Ben de kapanırım. Kapanınca acayip hızlı giderim. Hın, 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 hın. Hın, hın, hın. Sen yoksa uçabileceğini mi inanıyorsun? Biz Transformers'lar çok hızlı yürür ve zıplarız. Hadi gel bakalım siyah araba. Gel. Gel Merve, bir de seni sürsün bakalım. Gel. Deniz. Deniz al bunu al. Biraz da onu konuşturayım ben, ver. İşte sen robot oldun. Ben de hünerlerimi göstereyim sana. Hop. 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 Ay! Ya var ya, araba yapmakta zorlanıyorum ha. Dokunmaya gelmiyor bu. Çok çabuk açılıyor. Oy oy. Oy. Nasıl da gidiyor. Wow! Gördün mü Deniz çarptı ve robot oldu. Orada kendi başına çarptı ve robot oldu. Ah, sen de onu mu robot yaptın? Getir onu da sürelim. Deniz şurada, şurada sür. Şurada sür. Böyle çek bırak oğlum. Çek bıraklı bunlar. Bak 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 bak. Oo! Seni çılgın ya. Nasıl da havalara kalkıyor. Evet anneciğim. Onu da. Ha, o kendi açılmadı. Bas. Hop. Ay. <laughs> Bakar mısın ya? Ne kadar da güzel arabalar bunlar ya. Bizim bir tane daha öyle arabamız vardı değil mi? Onu da getirelim mi yanına?
Yoksa bu ikisi yeterli mi? Ya şuna bakar mısın?
Baba,
Yine de en güçlümüz... Aa, aa. Yine de en güçlümüz buymuş. Bakar mısınız ya? Bakar mısınız? Kalıba bakar mısınız ya? Arkadaşlar Deniz bunlarla oynamayı çok sevdi. Bunlarla oynayacak. O yüzden size bay bay yapmıyor. O yüzden Transformers'lar bay bay yapacak. Hoşça kalın. Bye bye, see you, adios.